Merhaba canlar, merhaba arkadaşlar. Abiler bugünkü kadromuz bu. Ucuz, uygun kadro isteyenlere gelsin. Çünkü çok talep var. İşte Birol abi 600 liralık, 700 liralık kadro var mı şeklinde. İnanın şu anda gösterdiğim bu kadrolar 11 tane var burada. 11 tanesi 600 lira. İçeride de bir 11 tane kuş var. O grup da 600 lira. İsteyen iki grubu da bir alabilir. Bunlar hep zararına kadrodur, öyle söyleyeyim yani. Zararına, bizim zarar ettiğimiz rakamlardır bunlar. Karınları aç hayvanların, daha yemleme yapmadım. Yerde bulduklarını yiyorlar. Bu kadronun içinde işte ala var. Limon var. Ondan sonra bir çift şebabımız var. Erkek miski, dişisi çift tepe sabuni kürenk. Gördüğünüz gibi işte arka tepe sabuni var. Dumanlı var, çakmaklı var, sinekli mavi var. Orada gerdanlı bakın, Ermeni zinciri gerdanlı bir tane çakmaklı var orada. Yani kuşlarımız bu şekilde, fena değil arkadaşlar. 11 tane. Hepsi yemini yer, suyunu içer. Kaçırmayın. Vallahi alamıyoruz. Daha dün Kocaeli'ne gittim. 3 tane kuş aldım geldim. 3 tane kuş. 2 saatlik yol. İkinci kadroyu da göstereyim size. Bu ayağını incelten Nuhidimiz, dişi Nuhidimiz daha kendini düzeltemedi. Şuradan bir tane kuş atacağım bunların içine. 3, 6. Yok doğru, 12 tane var burada ya. Doğru. 2, 4, 6. Bismillah. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Doğru, burada da 11 tane, 12 tane kuş var. Burada şu Nuhidi saymayın bu Nuhidi'yi. Onunla birlikte 12 tane. Burada da yine arka tepe sarı kırmızı var. Arka tepe sarı kırmızı var. Ön tepe mavimiz var. Burada da güzel hoş kuşlar var arkadaşlar, abiler. Bakın buradakilerden de yem yemeyen yok. İki kadroda da kronik bir tane rahatsız var. O da iki tane mavi var. İki kadroda da iki tane mavi var. Bir gözünün üstünü şiş yapmış, tamam mı? Onu söyleyeyim. Gördüğümü, bildiğimi söylemezsem bu ayıptır, terbiyesizliktir. Şu anda yeme daldılar buradakiler. Bakın. Nerede o mavi? Bakın şu gözüne şiş yapmış arkadaşlar, bir gözü. Öbür kadroda da var aynı böyle bir tane mavi. Ha, onu söyleyeyim. Sonra yanlış yaptım Birol abi demeyin bana. 11 tane kuş var arkadaşlar. 11 tane kuş var. Dediğim gibi hepsi sadece 600 lira. İnanın para değil.
Gel. Gel tamam. Oraya bakmayın. Buraya bakın. Al. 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 Al, yem var burada. Al. Al buradan yiyin hadi. Hadi. Bak gördünüz. Gözünde şiş olan mavi. Patır patır oynar. Çok güzel bir erkek. Ama gözünde bir tane şiş yapmış. O kadroda da aynı böyle bir tane mavi var. İki arkadaşlar bakın iki. Bakın iki tane iki kadro. İki kadro var. İsteyen istediği kadroyu alsın. Bakın. Videoyu kapatıyorum. Lütfen videoyu beğenin. Bu kadronun adı <coughs> orada gümüş sabuni var. Gümüş kadro olsun. O kadronun adı da arka tepe çok güzel bir tane sarıkır var. Şu anda yeme gömmüş kafasını. O kadronun adı da sarıkır kadro olsun. Gümüş kadro, sarıkır kadro. Gümüş kadro.